Evet arkadaşlar, herkese selam. En son Actros'la bir kaza yapmıştık. Şu çarpmasın bize. Allah, canlı canlı kaza oluyordu. <laughs> Şimdi de Volvo ile arkadan arabalara çarparsak ne olur onu test edeceğiz bakalım. Şöyle aracımıza binelim. Şöyle dörtlülerimizi bir kapatalım. Bu nereden kapanıyordu? Dörtlülerle vuralım haydi. Rampa aşağı saldık, bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, çok kötü şeyler oldu galiba. Evet arkadaşlar, tırların bu kadar hızlı gitmemesi gerekiyor. Şuradaki arabaların... Aa, bu karşıda da kaza olmuş bu arada. Bize bakarken vurdular herhalde. Evet arkadaşlar, şöyle şuraya bir bakalım. Bizim aynamız burada. Şurada bir arabayı çok kötü yapmışız. Oo. Arkadaşlar arabanın durumları çok kötü. Bunların üstünden geçtik zaten. Hala kornaya basıyor bir arkadaş. Çok kötü. Aha.
<laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok vahim şeyler oldu. Ne diyoruz? Tırlar bu kadar hızlı gitmemeli. Gördüğünüz gibi şu an burada en az on ölü var. Biz zaten öldük. <laughs> Evet arkadaşlar, istek araba varsa, araba, tır, otobüs vesaire varsa yorumlara yazın. <laughs> Canlı canlı kazalar oluyor. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oraya da güncel videolar atıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.